Merhaba değerli izleyenler, Samsun Atakum'dayız bugün ve İyi Dersler Eğitim Kurumlarına konuk olduk. Yanımızda kurum sahibimiz Bekir Bey bugünkü konuğumuz. Merhaba Bekir Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Öncelikle bizleri ziyaretlerinizden dolayı çok mutlu olduk. Yani bu sayede TV8 ailesine teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Aramıza katıldığınız için, bizleri ziyaret ettiğiniz için çok teşekkürler.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için. Öncelikle değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum ama Bekir Bey kimdir? Bu süreç ne zaman başlamıştır?
Evet, ben 1986 Kayseri doğumluyum. Yani ilk ve orta öğrenimimi Kayseri'de tamamladıktan sonra Samsun'a lisans eğitimi için geldim.
Aha.
Burada matematik bölümü, Fen Edebiyat Matematik bölümü mezunuyum. Üniversite eğitimini burada tamamladıktan sonra bir takım kurumlarda, işte kurslarda, özel okullarda matematik öğretmenliği yaptım. Matematik ve geometri. Yani bir matematik aşığıyım diyebilirim. <laughs>
Evet, çok güzel. Peki burada İyi Dersler adı da çok güzel gerçekten. İyi Dersler Eğitim Kurumları olarak ne gibi hizmetler vermekteyiz? Bildiğim kadarıyla franchise bir sistem olduğunu biliyorum.
Evet, evet.
Biraz bahsedersek bunlardan.
Şimdi İyi Dersler ismi, İyi Dersler Eğitim Kurumları 2016 yılında bizim Eksen Yayın Grubu'nun, Test Okul Yayın Grubu'nun bir okul ve kurs yapılanması olarak biz İyi Dersler Eğitim Kurumlarını okul ve kurs yapılanması olarak başlattık 2016 yılında. Hani neden İyi Dersler dediğimizde biz İyi Dersler ismi bazen dedik ki hani iyi dersler, herkese iyi dersler, yani doğal bir reklam gibi düşündük ama esas mantığımız, bizim iyi derslerdeki mantığımız, biz dedik ki iyilik kazanacak. Yani biz hatta sloganımız bizim iyiler mutlaka kazanır, iyiler daima kazanır gibi bir sloganımız var. Hani bizim okullardaki ve kurslardaki mantığımız iyi öğrenci yetiştirelim.
Hı hı.
Hani iyi nesiller yetiştirelim ve iyilik kazansın. O yüzden isim olarak öncelikle İyi Dersler ismini bu şekilde belirledik.
Evet.
Burada Samsun'da bizim İyi Dersler Eğitim Kurumlarının ilk basamağı olan şey bizim özel öğretim kursumuz. Yani burada yaklaşık 2000 metrekare gibi bir alanda biraz daha butik VIP eğitim tarzını benimseyen bir kurs yapılanmasıyla bu sene başladık ve ilk yılımız.
Hı hı.
Yani ne yazık ki biz şeye başladığımızda işte Şubat ayı gibi ben buranın inşaatını bitirdiğimde Mart ayında pandemi başladı ve zorlu bir süreç bizi bekliyordu.
Hı hı.
Yani bizden ziyade zorlu süreç öğrencilerimizi bekliyordu, velilerimizi bekliyordu. Yani bu noktada bizler neler yaptık? Bu noktada bizim burada verdiğimiz hizmet bir özel öğretim kursu hizmetidir. Ve öğrencilerin bu süreçteki işte yaklaşık 1,5 yıldır, 2 yıldır öğrencilerimizin ve velilerimizin online eğitim sürecinde yaşadığı sıkıntılar, yaşadıkları problemler ve akademik anlamda öğrencinin gelişimsel sürecindeki sıkıntıları gidermekti.
Ve bu noktada biz ciddi anlamda hani öğrencilerimizin ve velilerimizin, daha doğrusu öğrencilerimizin amacımız gönüllerine dokunabilmekti.
Hı hı.
Yani çünkü çocuklar, benim kendi çocuğum da dahil olmak üzere evde kaldılar ve biliyorsunuz ilk dönemlerde pandemi çok ciddi sıkıntılar yaratıyordu.
Aynen, kesinlikle.
İşte eldivenler, maskeler, tulumlar falan <laughs> çok sıkıntılı bir dönem geçirdik.
Hı hı, değil mi? Aynen.
Tabii şu an biraz daha rahatız ama yani bu süreçte biz neler yaptık? Kısaca ondan bahsedelim.
Hı hı.
Öğrencilerimizin evlerine kadar girdik gerekiyorsa. Yani biz onlara işte Zoom'lar, yani bazı programlar üzerinden akşamları birlikte sohbetler ettik. Akşamları birlikte mesela bir çalışma saati düzenledik.
Hı hı.
Hani çocuklar bizleri görsün ve çocuklar o sıcaklığı hissetsin. Yani bizdeki burada olmamanın, yani burada sınıfta olmamanın eksikliğini yaşamasınlar istedik.
Hı hı.
Yani ben hep şunu söylerim, eğitim hayatım boyunca yaptığım öğretmenlik yıllarım boyunca hani çocuk gözünden eğitilir mantığıyla hareket ettik.
Hı hı.
Yani ben öğrenciyle o göz temasını sağladığımda bunu ne yazık ki online eğitim sürecinde yapamıyorduk ama burada öğrenciyle o göz temasının sağlanması gerekiyor.
Hı hı.
Ve biz bu noktada çocuklarla bu tip çalışmalar yaptık. Ayrıca bir rehberlik, ciddi bir rehberlik hizmeti sunduk.
Hı hı.
Rehberlik hizmetinin, yani bizim psikolojik danışman ve rehberimiz vardı. Artı bunun yanında bir de psikoloğumuz Umut Bey.
Hı hı.
Psikoloğumuzla birlikte öğrencileri bu süreçte ne kadar az hasarla atlatabilirsek, bu süreci ne kadar iyi değerlendirebilirsek o kadar iyi diye düşündük ve aldığımız geri dönüşlerde hep bu oldu. Yani bizim Samsun'da belki şu an ilk yılımızda çok iyi şekilde anılmamız, çok iyi şekilde duyulmamız buradaki çalışmayla oldu diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Gerçekten bunlar tabii ki çok önemli şeyler. Peki bu arada öğretmenlerinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öğretmenlerimizi seçerken benim en çok dikkat ettiğim şey, yani öğretmen anlaşmalarını yaparken iletişim gücü. Yani akademik bilgi ve tecrübe öncelik tabii budur.
Hı
Yani biz öğretmen mülakatlarımızda şunu yapıyoruz. Önce tabii akademik bilgiyi bir test ediyoruz. Zümre öğretmenlerimiz tarafından, zümre başkanlarımız tarafından akademik bilgisini kontrol ediyoruz.
hı.
Ardından orada bir komisyon oluşturuyoruz. Mesela komisyona ben de mutlaka katılıyorum.
Hı hı.
O komisyonda öğretmenimizin bir değerlendirmesini yapıyoruz. İletişim gücü, diksiyonu, hitabet yeteneği artı branşı hakimiyeti. Branşı hakimiyeti.
Evet.
Hepsini bir araya getirip öğretmen anlaşmalarımızı bu şekilde yapıyoruz.
Evet, çok güzel. Peki kayıtlarımız sürekli devam ediyor mu Bekir Bey bu arada? Ve sınıflarımız kaçar kişilik oluyor?
Sınıflarımız biz tabii bu yıl ben şöyle düşündüm. Normalde bizim kapasitemiz çok fazla ama <clears throat> Benim düşündüğüm şey bu pandemi süreci sağlık her şeyden önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz öğrencilerimizin ve velilerimizin sağlığını ciddi anlamda dikkate alarak ve hassas bir şekilde davranarak bu süreci yönettik. Burada sınıflarımız biz 8 ve 10 kişi, yani maksimum 10 kişi.
Hı hı.
Tabii yine farklı çalışmalarımız oldu. 3 kişilik gruplarımız, tek kişilik gruplarımız, hani bu şekilde çalışmalarımız oldu ama normal sınıflarımız maksimum 10 kişi şeklinde planladık. Ki önümüzdeki döneme de, yani şu an kayıt dönemindeyiz ve çok ciddi bir yoğunluk yaşıyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem içinde, yani pandeminin seyri biraz hafifliyor gibi görünüyor ama ben yine orada düşündüğüm şey maksimum 10-12 civarında öğrenci sayımızı sınırlı tutmak.
Hı hı. Çok güzel. Peki gelecek plan ve projelerimiz var mı? Tek şubemiz diye biliyorum şu an burada ama.
Evet, şu anda bizim hani İyi Dersler Eğitim Kurumları olarak birçok şubemiz var. Hani Samsun'da Karadeniz bölgesinde mesela buranın master franchise'ı bana ait.
Hı hı.
Ve Karadeniz'de, Karadeniz bölgesinde de tabii ciddi yapılanmalar düşünüyoruz. Yani biz bir süre bayilik verme noktasında biraz temkinli davrandık. İşte bir 3-4 yıldır temkinli davranıyoruz ama burada mesela ben kendi adıma bahsedeceğim bir yapılanma olursa inşallah sürpriz olsun Samsun'a da.
Hı hı.
<laughs> Yani bir okul veya bir anaokulu projemiz ilerleyen dönemlerde mutlaka olacak.
Aha, İnşallah. Evet. Aha, evet.
Yakın bir süreç içerisinde ve bu hani farklı bir proje olacak.
Çok güzel. İnşallah.
Yani ben mesela anaokulu grubunda çocukların yaparak, yaşayarak öğrenmesini istiyorum. Yani benim çocukluğum, ben 3 yaşında mesela dikdörtgen alanı hesaplamayı 3 yaşımda öğrendim. Hani ben istiyorum ki çocuklar da bunu yaparak öğrensinler veya kendim ağaçtan ev yaptım mesela, bazı günler içinde yaşıyordum.
Hı hı.
<laughs> Yani evimizin bahçesini.
Aha, evet.
Hani istiyorum ki çocuklar da çocukluğunu gerçekten yaşayabilsin, gerçekleştirsinler.
Hayallerini gerçekleştirsinler, değil mi? Evet, aha.
Çünkü evdeler çocuklar, yani 1,5 yıldır evdeler, dışarı çıkmıyorlar. Hani bu zor bir süreç.
Zor bir süreç.
Hani bu süreci desteklemek gerekiyor. Eğitimciler olarak bizim yani ben işin ticari boyutundan ziyade eğitim boyutunu önemsiyorum ve bir eğitim gönüllüsüyüm.
Hı hı. Kısmıyla değil mi? Hı hı.
Yani bu şekilde söyleyebilirim.
Çok güzel. Aha.
O yüzden önemsediğim şey eğitim. Her zaman eğitim ve iyi insan yetiştirebilmek.
Evet. Kesinlikle. Zaten sloganınız da çok güzel. İyi insan yetiştirebilmek gerçekten harika bir slogan. Bu arada mesela öğrenciler ya da veliler hani bu tür kurumlar çok fazla olduğu için nelere dikkat etmesi, neyi sorgulaması gerekiyor bir kuruma kayıt yaptırabilmesi için?
Şimdi kurum kayıtlarında <clears throat> bir kere öncelikli olan şey dışarıdan kurumun nasıl duyulduğudur.
Hı hı.
Veya buradaki kayıtlı öğrenci, şimdi kayıt esnasında biz tabii birçok şey anlatıyoruz veliye veya veli geliyor, hani hocam burası özel okul mu, burası bir kurs gibi değil işte, hani fiziki şartlar açısından inceliyor ki bu çok önemli.
Hı hı.
<clears throat> Öncelikle fiziki şartlar çok önemli. Çünkü bir pandemi süreci, yani sınıfların genişliği, işte oturma mesafeleri, bunlar önemli ve eğitim kadrosu çok önemli. Yani bizdeki eğitim kadrosu, yani bizim ilk yılımızda bu sesi getirebilmemiz tamamen eğitim kadromuza. Buradan bütün hocalarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Yani bu eğitim kadrosu, çünkü insanlar ilk bunu soruyor. Eğitim kadrosu, hocam hocalarınız kimdir? Hani söylediğimiz zaman, aa tanıyoruz hocam, aa o hoca sizde mi hocam gibi ve tabii bizle olan iletişimleri. Yani insanlar baktığı zaman insanlara o güveni verebilmek, o eğitim gönüllüsü olduğumuzu hissettirebilmek. Yani önemli olan şey bu.
Evet.
Ve dediğim gibi diğer kısımlar şartlar, fiziki şartlar ve öğretmen kalitesi.
Evet. Peki hocam, Bekir hocam, buradan son olarak değerli izleyicilerimize, velilerimize ve öğrencilerimize neler aktarmak istersiniz?
Velilerimize, öğrencilerimize ve yani bizi izleyen herkese öncelikle sağlık diliyorum. Yani önümüzdeki yıl pandemisiz, maskesiz, hani şu an aşılarımız olduğu için maske takmadık ama pandemisiz, maskesiz, sağlıklı, sıhhatli bir eğitim yılı diliyorum.
Evet. Hı hı.
Ve tabii bunun yanında da akademik başarı dileyeceğim ama öncelikli olan şey akademik başarıdan ziyade öğrencinin kendini gerçekleştirebilmesi, öğrencinin kendini ifade edebilmesi, öğrencinin
Baskı olmaması değil mi?
baskı olmaması. Yani öğrenci de hani ben şundan yanayım, kimseye taşıyamayacağı yükten fazlasını yüklememek lazım.
Aynen.
Ki öğrencilerimizde bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı bu. Öğrencimizin kapasitesi doğrultusunda mutlaka üstlere taşımak zaten bizim hedefimizdir ama öğrencilere bu noktada baskı yapmadan ve onların hayallerini engellemeden, çünkü en önemli nokta burası. Öğrencinin çok ciddi yetenekleri var, çok ciddi kabiliyetleri var ama başka taraflara yönlendirilmesin. Çünkü öğrencimizin istediği şey neyse benim ilk sorduğum şey odur. Çocuğum sen ne istiyorsun? Ve istediği yönde onu bilgilendirmek.
Evet, neyde başarılı olacaksa.
Tabii başarılı olacaksa mutlu olacağı işi yapmasını tavsiye ediyorum.
Aynen.
Mutlu olacağı branşta ilerlemesini istiyorum ve herkese sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum.
Evet.
Ve <laughs> TV8 ailesine de teşekkür ediyoruz tekrardan.
Evet. Aha. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sizin gibi güzel kişilikli insanların çok güzel insanlar, nesiller yetiştirmesi dileğiyle diyorum.
İnşallah. Yani nesil yetiştirmek çok önemli. Çok büyük vebal altında olduğumuz bir konu ve iyi nesiller, iyi bir gelecek diyoruz.
Aha. Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, Samsun Atakum'da bulunan İyi Dersler Eğitim Kurumlarından seslendik. Yolun götürdüğü yerde görüşmek dileğiyle.